Hepinize merhaba arkadaşlar, ben İlhan. Yepyeni bir Teardown bölümüne hoş geldiniz, sefalar getirdiniz arkadaşlar. Bugünkü bölümde Hulk'u mahvedeceğiz. Arkadaşlar bakın, inanılmaz çok patlayıcı var aşağıda. Arabalarımız var. Bu arabaların arkadaşlar buradan fırlayıp bu Hulk'u bir şekilde paramparça edip aşağı düşürüp inanılmaz büyük bir patlamayla sonlandıracağız. Bakalım nasıl gidecek, nasıl olacak hep beraber göreceğiz. Hatta Hulk'un kafasına çıkın da bakın arkadaşlar. Şimdi üstten görebilirsiniz. Bir sürü arabamız var arkadaşlar. Burada tanklar var, şunlar var, bunlar var. Hepsini teker teker deneyeceğiz. Bir de şöyle bir şey var. Turbo da aldım arkadaşlar. Turboya bastım mı inanılmaz hızlı bir çarpma yaşayacağız büyük ihtimal. Bakalım nasıl gidecek, nasıl olacak hep beraber göreceğiz. Şu köşede ne saklıyorum biliyor musunuz arkadaşlar? Ben oraya gideyim göstereyim size arkadaşlar. Şu an oradayız. Tofaş arabalarımızı saklıyorum. En sona bunları sakladım. Bunlar felaket olacak. Bu zırhlı bir Tofaş. Beyaz, kırmızı ve mavi olarak da burada var arkadaşlar. Yoksa çok değişik araba var. Tırlarımız var. Ee, savaş e, şeylerimiz var. E, araçlarımız var arkadaşlar. Roket moket atıyor. Tankımız var. Ve burada da zırhlı araçlarımız var. Hepsini teker teker deneyeceğiz. Eğer bu bölümler hoşunuza gidiyorsa beğeni butonuna yapıştırmayı unutmazsanız çok mutlu edersiniz diyoruz ve başlıyoruz. Hangi arabayla başlayayım? Ee, oyuncak arabayla başlıyorum. Hadi bakalım arkadaşlar. Bir de tüm yıkıyormuş bunu. Haydi bismillah. Başlıyoruz. Turbo, let's go. Allah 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 Allah. Lan lan lan. Ya başka yerine vuran vuracak başka yerin yoktu sanki. Buna tövbe estağfurullah ya. Neyse arkadaşlar, patladı bir de burada. Evet arkadaşlar, ilk vurduğumuz yer sakıncalı, sıkıntılı bir yer arkadaşlar. Şimdi başka bir arabaya geçelim. Daha hızlı bir araba gördüm sanki burada. Motosiklet. Dur, motor motor deneriz. Motor deneriz arkadaşlar. Abi bunun turbo... Aa, yavaş gidiyormuş. Aa, düştüm lan. Dur, normal. Kaldır şunu. Git. Yet senin motoruna da sana da ya. Burada güzelim araba var, dur. O ne motor öyle ya? Hemen durdu. Lan lan. Kaza yapmayalım. Bas. Oha! Oha! Üf! Abi iyi vurdu. Çok hızlıydı ha. Felaket hızlı. Şuna bak. Şurayı var ya, böbreğini söktük, böbreğini. Şimdi arkadaşlar böbreğini söktük bir de. Neyse oraya karıştırmayalım arkadaşlar. Başka bir yere daha söktük. Şimdi eski arabalar var burada. Bir tane büyük araba deneyelim mi? Şunu deneyelim ya, dur. Yavaş yavaş büyük arabalara geçeceğiz arkadaşlar. Şöyle. Hazır mıyız? Şöyle arkaya gel, arkaya gel. Fazla, lan fazla gittik. Arabanın arkasını kırdım ya. üç, iki, bir. Hızlan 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 hızlan. Let's go, let's go, let's go, let's go. Boom.
Aha. Ha düşüyor düşüyor. Düşüyor tamam. Tamam düşüyor, sıkıntı yok. Ne var problemi o? Abi bu sefer var ya. Bu sefer iyi deldik ha. Şuraya bak üf. İyi delmişiz arkadaşlar buraya. Tamam güzel. Biraz su atalım içine. Dur. Aa, kendine gel. Ferahladın mı? Hulk. Al bakayım biraz su çal yüzüne. Aha gitmiyor. Dur bakayım. Nasıl değdiremiyorum ya? Rüzgardan öbür tarafa gidiyor. Ha, aa, iyi geldi değil mi? İyi geldi. İyi gelsin çünkü mahvedeceğim şimdi seni. Bekle. Ee, traktör. Yok traktörü geç ya dur. Ee, ne yapalım? Şunu yapacağım lan. Buna bir de turbo taktı mı var ya. Bu havaya kalkıyor mu? İniyor. Kalkıyor. Tamam. Şöyle gideceğim. İşim bitti Hulk. Hulk işim bitti. Turbo. Allah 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 Allah. Gömeceğim böyle bak. Bas lan. Yetişemeyeceğim ha. Lan bas. Lan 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 lan. Aa, ağzına değdim. Ağzına değdim. Aman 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 sakin sakin sakin. Şuraya çık ölmeyelim. Ağzına vurdum ha, gördünüz mü? Ağzına vurdum biraz sanki. Ayar, ayağına da vurmuşum arkadaşlar. Güzel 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 güzel. Şimdi tofaşlardan bir tanesini alalım mı arkadaşlar? Bir tane tofaş alalım şuradan. Dur. Maviyle başlayalım hadi mavi. Haydi tofaş. Yaparsın sen bunu. Hızlı mısın? İdare eder idare eder. Dön bakayım şuradan. Lan lan lan. Oy kaza yaptım zannettim var ya. Dur dur sakin ol. Motoru patlatacağım. Biraz sakin olur musun? Şuraya gelelim arkadaşlar. Hazır mıyız? Bence Tofaş halleder ya. üç, iki, bir. Şöyle kalbinin ortasından vur Tofaş. Hadi lan. Direkt kalbine isabet edeceğim. Gidiyorum. Gidiyorum. Let's go. Ya Tofaş yapacağın işe ya. Niye vurdun sen? Şuraya mı vurduk? Buraya çıkamadın mı ya? Neyse güzel güzel güzel. Sıkıntı yok. Yavaş yavaş halledeceğiz. Şimdi arkadaşlar büyük bir tır alalım ya. Büyük bir tır alalım dur. Gel bana buraya gel. Gel sen halleder. Oo, bu büyükmüş arkadaş. Obo. Bu var ya. Bu bence yetişmez bile oraya be. Yetişir mi? Bas. Bas hadi. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Lan! Lan nereye gittin sen? Nereye gittin sen ya? Araç. Aracı kontrol edemedim arkadaşlar. Bir saniye. Bir tane daha bulalım dur. Gel kırmızı gel. Ah, tamam bu olur. Oo, bunun var ya fazla dönmeden yapacağım herhalde arkadaşlar. Fazla döndüm mü büyük sıkıntı dur. Eğer beğeni atmadıysanız bir beğeni atarsanız çok ama çok mutlu edersiniz arkadaşlar. Hadi şurayı bir en azından Allah Allah süremiyorum dur. En azından bir üç bin beğeni yaparsan var ya mükemmel ötesi olur. Şimdi ben niye bunu götüremedim? Şöyle gitsem tamam. Şöyle düzelt düzelt. Abi ben tırmır süremem ha. Heh, güzel git böyle. Düzelt. Hazır mıyız? Tamam basıyorum. üç, iki, bir. Turbo. Vallahi gidiyorum. Billahi gidiyorum. Gittim. Geldim gayrı.
Üf. Bir şey diyeyim mi? Abi bayağı del... Ab, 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 önü kalmış, aracın önü kalmış içeride arkadaşlar. Bayağı deldik bu sefer. Hulk. Yarı, vallahi ortan gidiyor, haberin olsun. Lan bir tane araba yok mu bunun kafasına uçurabileceğim? Hızlı bir araç yok mu? Bu ne? Taksi mi bu? Taksiye benziyor. Hızlı mı taksi? İyi, hızlı gidiyor. Hızlı gidiyor. Hızlı gidiyor. Dur bakalım, burada ne var? Burada dandik dandik arabalar var. Burada hızlı. Oo, Ferrari gibi bir şey var. Onu deneyelim arkadaşlar sonra. Aa, bu ne lan? Bu ne? Bu ne lan? <gasps> Lazeri mi var bunun? Tamam, seni sonra deneyeceğim. Dur. Dur. Lazeri varmış arkadaşlar. Daha tankı da deneyeceğim. Bekle. Bas. Kafasına, kafasına. Kafasına. Ya bırak. Aha, karnın içinde kaldım. Ya bırak, kafasına diyorum. Sen nereye götürüyorsun ya? Dur. Burada Ferrari gibi bir şey mi vardı? Şu lazer deneyelim. Dur. Lazer bence yapar arkadaşlar. Bekle. Lazer gel. Tam yanına geldi mi lazeri ateş edeceğim arkadaşlar. La dönder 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 dönder. Lazer geliyor. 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 Kolunu kopartacağım bak lazerler. Bekle. Ateş! La! La! Lan ne oldu? Lazer var. Aha. Allah! Lazer bozuldu. Allah bela. La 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 la. Abi lazer burada kaldı arkadaşlar. Araçtan lazer çık. Bismillahirrahmanirrahim. Bu lazeri aşağı atmamız lazım. <gasps> Köprüyü mahvediyor. Köprüyü mahvet. Allah Allah Allah, öleceğim. Hayır. Teleport teleport, kaç buradan. Kaç. Arkadaşlar oradan araba geçse mahveder ha. Bir şey diyeyim mi? Şurada bir Ferrari vardı. O Ferrari'yi alacağım bir saniye. Nerede o Ferrari? Dur. O Ferrari'yi şey etmeyelim. Dur şu arabayı bir şu lazerin üstüne bir tutayım, bekle. Nerede bu lazer? Burada. Ne, ne yapıyor lan bu? Dur bakayım. Şuradan itebilir miyim aşağıya? Bir şey oluyor mu? Lazer! Lazer orada kaldı. Hiç ellemeyelim. Hiç ellemeyelim arkadaşlar. Burada bir Ferrari vardı. Aha, gördüm seni. Şimdi bu Ferrari gibi araçla inşallah hızlıdır. Sen nesin be? Oy, drift yapıyor. Tamam tamam tamam. Hızlı araba, hızlı araba. Tamam, hazır ol. Hazır ol. Hazır ol. Geriye git, geriye git, geriye git. Şimdi tam kafasına yapıştıracağım. Bakın. Let's go. Oha! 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 Oha!
Niye? Ulan, vuramadım da lan. Vuramadım da lan. Araba niye mahv? Abi niye mahvolmuyor bu? Demek ki büyük arabalar alacağız arkadaşlar. Büyük tır arabaları. Tank yok muydu lan burada? Aa vallahi tank var. Bu tank ateş ediyor mu? Dur bakayım bir. Tank ateş et. Tamam bitti. İşim bitti. Tam atlarken ateş edeceğim arkadaşlar. O hızlıymış da. Oha! Yıktım herhalde. Yıktım. Yıktım. Hayır. Duruyor. Düşüyor. Düşüyor. Duruyor. Ne oluyor? Duruyor mu? Kaldı lan böyle. Düşüyor zannettim. Tank içinde bak, ortasında tank burada duruyor. Bekle bekle geliyorum bekle. Bekle onu onu Tofaş halleder dur. Tofaş. Bir zırhlı Tofaş vardı. Neredesin? Burada. Oy. Tamam Tofaş halletti. Polis arabasını alacağım bundan sonra. Tofaş. Yaptın oğlum hadi. Hulk'u yıktın sen. Hadi lan. Hadi lan. Hadi lan. Hadi lan. Tofaş! In the house. Tofaş hayal kırıklığı lan. Hayal kımıldamadı bile lan. Polis arabası. Neredesin sen? Polis arabası gördüm. Hulk'un bir de var ya yarısı yerde arkadaşlar. Dur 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 dur. Polis kar. Dur o tank onu o tankın hızı neydi öyle? Acayip hızlıydı bu arada arkadaşlar. Bekle. Bas. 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 Hadi. Tam ciğerinden vuracağım. Hadi oğlum. Evet. Çok güzel bir atlama oldu arkadaşlar. Ya başka zırhlı araç yok mu? Bunlar ne? Dur burada ne var? Roket moket atan yok mu ya? Dur şunun üstüne çıksana be. Bu ne? Bunlar zırhlı. Bir şey yapıyor mu lan şu? Bak bekle. Ateş et. Hiçbir şey yok. Şurada bir şey var. O ne? <gasps> Ne gördüm orada ben? Dur. Oha. Bu ne lan? Bu ne? Ha bunlar normal. Onun arkasında roket var. Şunu roket zannettim ya. Şu da olur, şu da olur. Ateş. At ateş et lan. Arkasına mı ineceğim, ateş edeceğim? Ateş etmiyor. Dur bakalım deneyelim arkadaşlar. Belki bir yanına geldim ateş eder. Ateş! Ulan göremiyorum bir şey, dur. O da mı içinde kaldı? Bu da kaldı içinde arkadaşlar. Bir dahaki araba bitirir bu işi. Ama sağlam bir araba almam lazım arkadaşlar. Askeri arabası yok mu başka? Sadece bunlar mı var gerçekten? Orada da dandik arabalar var. Burada da var. Şöyle tank gibi bir şey yok mu ya? Bu ne? Bu ne? Bu ne?
Gel de buraya. Aa, monster araba mı o? Vallahi monster. <gasps> Tamam bitti. Bitti bu iş, bitti, buraya kadarmış. Abo hızlı da, yemin ediyorum hızlı da. Bas bir turboya. Abo geliyor. Vallahi geliyor. Tamam tamam, monster yıktı bu işi, bitirdi. Monster! Are you ready my friend? Hazır ol. Hulk! İşim bitti yavrum. Yeter, buraya kadar, buraya kadarmış. Allah Allah. Oğlum ne sağlam araba böyle. Ne sağlam şeymiş bu. Yıkamıyoruz. Allah'ım yarabbim, nasıl yıkacağım? Sen aldım. Sen aldım Süper Mario. Gel. Dümdüz lan. Bas. Oo çok yavaşsın. Biraz daha hızlan. Biraz daha hızlan. Biraz daha hızlan. Let's go. Abi bu Hulk yıkılmıyor ki. Adam kaldı lan burada. Ne zaman yıkılacağım beyefendi? Bak yolu da mahvettim artık. Yol şunları şunları yoldan çekebilsem güzel olacaktı. Dur bakayım bir. Başka ne var? Hızlı araba yok mu ya? Arkadaşlar yardım edin. Hangi arabayı alayım? Şu büyük tırları alalım dur. <gasps> Otobüs. Otobüs var burada. Aha! Bunun üstünde bir şey var lan. Vallahi bu bir şey atıyor. Hulk Bey! Hoş bulduk. Hoş bulduk Hulk Bey. Hulk Bey orada mısınız? Abo bitirdim ben bunun işini. Bak şimdi, bak şimdi, bak şimdi, bak şimdi. Bak şimdi, bak şimdi, bak şimdi. Let's go! Aha, aha yıkılıyor, yıkılıyor. Yine yıkılmıyor. Yıkılmak üzere. Yıkılıyor. Yıkıl lan. Abicim ne şanslı arabasın sen. Dur. Aa bunun arkasında patlayıcı var. Abo bunun arkasında benzin var. <gasps> Abo bu öyle bir patlar ki. Abo felaket patlar. Arkasında benzin var bunun. Yakıt dolu yakıt. Dur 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 dur. Dur dur. Geriye git, geriye git. Sakin sakin. Aman ha ona çarpma. Patlatmayalım şimdi durduk yere. Aman lan. Bas. Bismillahirrahmanirrahim. Tamam bu işi bitti. İşim bitti. Hulk yeter buraya kadar. Buraya kadarmış. Buraya kadarmış. Ulan ne oluyor? Aha! Yıktım. Let's go! <laughs> Patlama üstüne patlama. Aa patlıyor, orada patlıyor. Hulk! Hulk'un alt tarafı kaldı arkadaşlar. Üst taraf gitti, alt taraf kaldı. Dur orayı da halledeceğim. Abo çok kasmaya başladı, dur. Halledeceğim. Şu arabanın bir tanesini al. Hadi oğlum. Alt tarafı kaldı. Orayı nasıl parçalayacağım onu da bilmiyorum ama fazla basmayalım o zaman turboya.
Kırıl. Nasıl ya? Nasıl ya? Dur abi, oraya ne lazım? Oraya o zaman şöyle bir şey. Yok bu küçük geldi, dur. Bu da küçük. Şu, aha şu, aha şu yap. Şu yapar, şu yapar. Bu yapar. Sen yaptın bunu. Tamam, hallettin, hallettin. Hallettin. Fazla turboya basmaya gerek yok arkadaşlar. Açıl susam açıl. Ez. Kır. Allah'ım ya Rabbim. Bu ne abi? Buna niye bir şey olmuyor? Arkadaşlar bir yıkamadık şunu ya. Ee, şuradan o zaman otobüs almadıydım doğru ya, yanında bir şey vardı onun, dur. Otobüs! Şuradan mı geçeceğim ki ya? Buradan hayatta yetişemem ki, imkansız ya. Şuradan bassam yok gitmez. Boşuna harcamış olurum otobüsü, bekle. Otobüs bekle. Fren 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 fren. Düzelt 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 düzelt. Hazır mıyız? Hallettik bu sefer. Bu sefer Hulk finish. Let's go! Fazla turboya basma. Fazla basma. Yeter yeter. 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 Hadi bir zahmet. Hadi bir zahmet. Kırıl kırıl kırıl. Yapıştı. Evet. Allah billah kıracağım tarafına ha. Yeter artık lan. Kır artık, düştü artık ya. Aa, otobüs de düşüyor, bu kırılmıyor ha. Şuna bakar mısınız? Lan ne zaman kırılacaksın sen? Allah'ım ya Rabbim. Tofaş yardım et. Tofaş geliyorum, bekle. Tofaş al. Yaparsa yaparsa Tofaş yapar arkadaşlar. Başka araba yapamaz gibime geliyor. Dur. Hadi oğlum. Hadi bak, turboya da bastım, gidiyoruz hadi. Bas. Hadi Tofaş. Hadi. Hadi ara gazı var. Ta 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 ta. Hadi Tofaş. Haydi Tofaş. Abi araba kırılıyor. Hulk kırılmıyor. Tofaş da tam dandik çıktı ya. Abi hiçbir şey olmuyor buna. Allah'ım ya Rabbim. Dur Tofaş'tan uzak dur o zaman, bekle. Ee, patlayıcı bir şey yok mu? Şu ne? Şu belki halleder. Dur. Dur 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 dur. Gel. Bas turboya. Bas. Hallettik. Yaptık bu işi. Hadi lan. Kır lan. Yeter lan. Ben ne yapacağım biliyor musunuz arkadaşlar? Çık. Çık lan. Çık. Nereye çıkıyoruz? Dur. Çıktın mı? Çık şuraya. He, dur. Bekle bekle. Ben kıracağım. Kendin kırılmazsa ben kıracağım. Bekle. Patlayıcım yok değil mi? Shotgun var. Delik açıyor. Bekle. Aç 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 aç.
Hulk'un içine girdik arkadaşlar. Biraz zedeliyoruz şurayı. Ne kadar içine girdim? Abo, koskoca delik yapmışız. Bekle. Burası son mu? Bura ne? Bura dışarıya bakıyor. Devam. Ayağına doğru iniyoruz. Burası ne? Burada başka bir yer. Sonlar. Ya halen ayağına gelmedik mi? Herhalde bura ayağı değil. Abi kaç metre indim aşağıya? Hah, bitti. Ayağı burası. Şuraya bir patlayıcı koyabilseydik güzel olurdu. Ama ayağı bak, öbür ayağı. Kırıl lan. Kırılmıyordu ha. Şöyle yapsam kırılır mı? Dur bakayım. Kopmak üzere bacağı. Aha gitti vallahi. Tamam da bunu tutan ne? Onu anlamıyorum. Şura mı tutuyor bunu? Vallahi anlayamadım ha. Neresi tuttu da belli değil arkadaşlar. Orayı anlayamadım. Arkası mı, önü mü? Bir bir şey deneyeceğim arkadaşlar. Efsane bir şey deneyeceğim. Hemen geliyorum. Arkadaşlar tekrardan geldim. Bu çok kolay olacak çünkü bu sefer bakın ne yapacağım. Bak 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 bak. Bak. Arabaya C dört koyacağım. Ve oraya geldiğimi patlatacağım arkadaşlar. Bakalım. Bu çok daha hızlı olur gibime geliyor ama dur bakayım. Belli olmaz. Ama kendim de ölürüm lan. Dur bakayım bir. Çok hızlı bir şey yapmam lazım. Aa vallahi patlattım. Oluyor oluyor, işe yarıyor. Abo, paramparça. Ulan sakin ol. Biraz daha erken atlamam lazım arkadaşlar. Bakayım. İlkinde böyle olduysa öbürlerini düşünemiyorum bile. Dur. Dur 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 dur. Dur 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 dur. Ee, hangi araba hızlıydı? Tank hızlıydı değil mi? Tank neresin? Tankın üstüne bir sürü C dört koyacağım, bekle. Koy. <laughs> Buraya da koyduk, tık dur. Abo. Ben bundan hızlı bir şekilde atlamam lazım arkadaşlar. Bekle. Turboya bas. Tım. Uy. Deldik deldik. Hulk iyi misin? Daha dur, daha başladık. Hulk dur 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 dur. Dur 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 dur. Ee, bir araba alalım. Polis arabası neredesin? Buradasın. Polis arabasına koyacağım bu sefer. Tamam Hulk, işim bitti. Geliyorum. Hulk geliyorum. Polis arabası halledecek Hulk. Uf, aman çarpmayalım da. Tam giderken atlamam lazım, yoksa ben de ölüyorum arkadaşlar. üç, iki, bir. Let's go! Oha yıkılmadı lan. Yıkılmadım. Ayaktayım. Ayak mayak gitti de kendi kaldı. İyi tam kendin kaşındın. Bekle. Ee, Spor arabası. Tamam dur. Dur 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 dur. Bu spor arabası anca oraya uçurur bizi. Tamam geldik. Bekle. Bu spor arabası uçurur. Hızlı bir şey olması lazım. Baksanıza ta nereye gitmem lazım arkadaşlar. O halleder gibime geliyor ya. Dur. Şöyle gel. Tankın olduğu yere git. Git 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 git. Hazır mıyız? Geliyor o zaman. üç, iki, bir. Oha bayağı atlamam lazım lan bu arada. Abo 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 abo. Abo. Patlamadı. Lan düğmeye basmayı unuttum ya. Ya düğmeye basmayı unuttum yemin ederim. Ya böyle bir saçmalık olabilir mi ya? Vallahi düğmeye basmayı unuttum ya. Monster gel buraya. Neredesin lan? Buradasın dur. Tamam hallettim gel. <gasps> Yarış araba varmış lan burada. Oha Lamborghini mi bu? Vallahi Lamborghini. Bu daha mı hızlı? Bu daha hızlı gibi duruyor dur. Abo bu var ya. <laughs> Oğlum çok hızlı. Çok hızlı bekle. Biraz geriye git. Geriye git. Gel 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 gel. Tamam dur. Stop. Şimdi C dörtleri koyalım şuraya. Tamam bu yüzde yüz bitirici vuruş olacak arkadaşlar. Hazır olun. K'ye basmayı unutmayın da dur. K bombayı patlatıyor arkadaşlar. Kafa karıştı bekle. Bas. Ben de öldüm ha. O ölmedim lan. Öldüm lan ölmüşüm. Aa ölmemişim. Nasıl ya? Bu niye pa... Bu niye ölmüyor? Allah Allah. Dur dur dur. Dur. Aa bu gitmez. Bu gitmez. Bu yavaş dur. Bir tane Lamborghini. Bir tane Lamborghini vardı. Ha gel buraya. Gel buraya. Gel gel gel. Demek ki o zaman şöyle de yapacağım arkadaşlar. Her tarafına koyacağım. Yapıştır ne varsa be. Yapıştır be. Son vuruş geliyor. Hulk hazır ol adamım. Geliyor. La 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 la. Aman çarpmayalım da. Şimdi çarparsak patlar durduk yere. Bir de onunla uğraşmayalım. Bekle. Hazır mıyız arkadaşlar? Ölüm vuruşu geliyor. Ben de arabayla patlayacağım. Sıkıntı yok. üç, iki, bir. Hadi oğlum. Hadi. Hulk. See you. Patlamıyor adam ya. Adam patlamıyor. İnat etti ha. Oraya ben nasıl yetişeceğim? O da var ha. Nasıl yetişeceğim onu da bilmiyorum. Dur, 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 dur. Tamam hallettim. Çözdüm, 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 çözdüm. Bunu havaya kaldıracağım arkadaşlar. Tam gider ki bak şimdi bak, bak, bak. Tamam bu kafaya yetişmez mi? Bu kafasına kadar gider herhalde ya. Kafasına değer bu herhalde. İnşallah. Değmezse yapacak bir şey yok. Bismillahirrahmanirrahim. Hazır mıyız? üç, iki, bir. Hadi lan iş arabası yaparsın. Bastım lan. Hazır durayım da C dörtten. Daha hızlı git, daha hızlı, daha hızlı, daha hızlı. Abi bu hızdan nereye gideceksin abi? La bas.
Yes! Oley be! <laughs> Ne oldu Hulk? İşin bitti değil mi? Abi efsane oldu. Güzel patlama yapalım mı arkadaşlar? Ben her tarafa bir C D toplayıp hemen geliyorum. Evet arkadaşlar tekrardan geldim. Büyük bir patlama hazır mısınız? Büyük ihtimal oyun duracak ama güzel bir sonlandıralım şunu. Hazır mıyız? Beğeni attınız mı? Atmadıysanız tam zamanı arkadaşlar. üç, iki, bir. Oyun duracak büyük ihtimal. <laughs> Oğlum çok güzel lan. Durmadı da güzel patlama oldu arkadaşlar. Hadi umarım beğenmişsinizdir bu bölümü arkadaşlar. Eğer buraya kadar izlediyseniz yorum kısmına izledim yazarsanız çok mutlu edersiniz beni. Başka bölüme görüşürüz. Allah'a emanetsiniz. Hoşça kalın inşallah.